Merhabalar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir videoma. Biz bugün kızımla çarşıya gidiyoruz. Hava çok güzel. Dedik kızımla ikimiz şöyle bir anne kız güzel çarşıya gidelim, gezelim, yiyelim, içelim, bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Kameramı da yanımda götüreceğim.
Bölümüne geldik. Bakalım burada Miley bir şeyler bulabilecek mi? Geçen güzel şeyler bulmuştu. Onun için çok istedi buraya gelmeyi. İhtiyaç molamızı da giderdik. Şimdi devam. Şimdi McDonald's'ta biraz karnımızı doyuracağız. Pommes. Sağlıksız ama hamburger.
Hamburger.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi aldıklarımı size bir kısaca göstereyim. Aslında videoda gördüğünüz çoğunu gösterdim ama sonradan da birkaç eşya aldım. Onları çekmedim. İki tane böyle top aldım. Her şeyin altına giyme iyi oluyor. Yazında siyahını aldım. Böyle rengini aldım. Bir tane çanta aldım. Bunu Deichmann'dan aldım. 17 euroya. Çok pahalı değildi. Çok hoşuma gitti. Böyle çizgili bir tane pantolon aldım Zara'dan. Bunlar tişört. Çizgili. Bu da bir tişört. Bu da yine tişört. Bu da yine tişört. Kendime bir tane jeans aldım. Malı ince, böyle yazın giyme ve ilkbaharda giyme iyi. Bu kırmızı pantolonu aldım. Böyle pantolonları çok seviyorum ben bol. Bu ceketi aldım. Bu ceket çok hoşuma gitti. Rengi çok hoşuma gitti. Bir de bu çizgili ceketi aldım sonradan yazlık. Bakın robot ne diyor? Ceplerim boşaldı diyor. <laughs> Oo, kıyamam ben sana. Bu aldığım dükkanlarda çoğunlukla %20 indirim verdiler shopping kartla. Göstermiştim bir önceki videomda shopping kart aldım diye. Yani o kartla bu Televeli'de olsun, ondan sonracığım Pimki'den alışveriş yaptım. Orada hep %20 indirimle aldım. Yani bayağı uygun geldi. Ben hiç denemeden aldım. İnşallah hepsi olur. Deneyeceğim. Eğer olmasa tabii ki değiştirmem lazım. Alışverişten geldikten sonra oturdum. Son videoma yorumlara bakıyorum.
Tam 200 tane yorum var videomun altında. İnanır mısınız? Nerelerden nerelerden izliyorlar beni. O kadar memnun oldum, o kadar sevindim ki inanamazsınız. Ve bugün Augsburg'da iki tane izleyicime rastladım. Yani gurbetçi anneyi izleyenler, iki tane bayana. Biri iki kızıylaydı, biri yalnızdı. Buradan onlara çok çok selamlarımı gönderiyorum. Çok sevindim gördüğüm için. Belki size biraz soğuk gelmişimdir görünce ama tabii ki insan böyle birden yabancı görünce, izleyicim de olsanız benim için böyle bir şok oluyor aniden. Yani ne yapacağımı şaşırıyorum o anda. Yani kusuruma bakmayın buradan. Ben bu selam gönderme videomu zannedersem çarşamba günü ayrı bir video olarak yapacağım. Çünkü ben bu kadar mesaj yorum geleceğini zannetmemiştim. İnanır mısınız? 16.000 üyem var ama aktif sadece 10.000'i aktif. Gerisi o kadar aktif değil. Herkesin böyle yazacağını hiç ummamıştım yani aktif. Herkes böyle yazacak, kaç yaşında, ismini, nereden seyrediyor. Rusya'dan seyredenler var. Azerbaycan'dan, Almanya'dan, Yunanistan'dan, yani hiç ummadığım yerlerden, bazı ülkelerden. Onun için bu selam videomu çarşamba günü sizler için, sadece sizlere selamlarımı göndermek için isimlerinizi, yaşlarınızı, ülkelerinizi söyleyeceğim. Söz. Bu videomda yapmayayım bence çünkü çok uzun olur, belki sıkılırsınız. Bu vlogumu sadece bu alışveriş kıyafet üzerine yaptım. Kızımla gezmelerimi gösterdim sizlere. Bakalım daha daha neler olur bizde bugün veya yarın. Vlogum kısa olursa 2 günlük yapacağım yine vlogumu. Yeni bir günden herkese merhabalar. Benim kızım yeni aldığı kıyafetlerini hemen giydi. Beyaz pantolonu aldık. Bu üstü aldı. Bu kepiyi aldı. Allah'ım bu kepilerde ne varsa bunu da aldık. Hava da güzel. Ben de aldığım üstlerden birini giydim, tişörtlerden. Bu çizgili tişörtü. Böyle yüksek pantolon giydiğin zaman hiçbir yerin görünmüyor. Biraz da dikkat etmek lazım tabii ki. Biz bugün ne yapacağız Miley?
Anneanneye gideceğiz.
Anneanneye gideceğiz birazdan. Çünkü annemi 2 gündür görmedim. Sadece telefonla görüştüm. Babam geldi gitti. Bir de benim aldığım kıyafetlerden jeans pantolonum olmadı. Büyük geldi. 38 beden almıştım. Belki dar olur diye. Bir de iki topum olmadı. Askıları çok aşağıda. Hiç olmadı. Kırmızı pantolon olmadı. 36 beden almıştım. O da olmadı. Yani dar geldi daha doğrusu. Onları değiştirmem lazım. Çarşamba günü benim çarşıda zaten terminim var. Orada onları artık değiştiririm. Ben biraz önce annemleri aradım. Evde yoklar. Zannedersem gezmeye çıktılar. Hava güzel ya, evde oturmuyorlardır. Çünkü ben her zaman kızıyorum biraz gezinin diye. Hava güzel olunca çıkın diye. Ben de terasa oturdum bahçemize. Köpeğim sen ne arıyorsun orada? Oyuncağını al. Al da git. Heh, aferin. Dergimi okuyorum. Bu dergiyi almıştım ama dergiyi daha okumadım. Dedim hava sıcak, hem biraz güneşleneyim hem de biraz dergimi okuyayım. Kimse evde yok. Nereye gideyim?
Miley babasıyla yukarıda kompüterde bir şeyler oynuyorlar. PC'nin başında. Bilgisayarın. Cihan'ın arkadaşları var yukarıda odasındalar. Ders yapıyorlar. Yarın okullar başlıyor. Yani bu vlog geldiği anda okullar başlıyor. Onun için bir şey projeleri varmış yapılacak. Onu yapıyorlar. Bana da burada böyle bugün dinlenmek düşüyor zannedersem. Dün yeterince gezdik. Tam 8 saat gezmişiz Miley'le. Hatta 8,5 saat. Yani bayağı da yorulmuşum. Gece uyuyunca böyle hemen yatağa gittim. Hemen uyumuşum. Fark ettim. Şimdi biraz da dinleneyim burada artık. Dışarıda piştim. Espriden cüzdan ısmarlamıştım. Böyle küçük bir cüzdan. Bir de terlik ısmarladım. Ama terlikleri hiç hoşuma gitmedi. Fiyatı ne kadar? 25 euro. Ama 25 euro bence plastik gibi duruyor. Hiç güzel değil. Rengi güzel ama hoşuma gitmedi. Paketleri geri gidecek paketleri hazırlıyorum şimdi. Birkaç da Amazon'dan eşim bir şeyler ısmarlamıştı. Onları paketleyeceğim. Yarın sabah postaneye götüreceğim. Yani terlikler bu fiyata değmez. Ama cüzdanı bırakacağım. Cüzdan çok hoşuma gitti. Dedim bugünden hazırlayayım. Yarına hemen postaneye götürürüm. İnternetten de ısmarladığın zaman işte böyle eziyeti oluyor biraz. Ama bence dükkanlardan aldığın şeyler de dükkanda giyiyorsun çok güzel duruyor. Eve geliyorsun hoşuna gitmiyor. O da olabiliyor. Dükkana gidiyorsun tekrar değiştirmeye veya geri vermeye. Neyse. Bu sefer birkaç paketim olacak herhalde. H&M'den Cihan'a bir şeyler ısmarlamıştım. Onun da hoşuna gitmedi. Yakışmadı, yakışmadı dedi durdu. Ben de geri gönder dedim. Robert da bu arada kahve makinesini temizliyor. Çok seviyor böyle makineleri temizlemesini. Hemen eline alır, temizler. Geht das magst du gern? <laughs> Hanım yapmazsa ne olacak? Beyler yapar. Wenn die Frau das nicht macht, dann müssen es die Männer machen. Annem bugün eve gelmemek için ant içmiş herhalde. Hava güzel. Kadıncağız içeri girmiyor. Babam da yok. Kimse çıkmıyor kaç saattir. Abimlere mi gittiler? Yeğenime mi gittiler bilemeyeceğim. Kaldık böyle evde. Ne yapalım? Çıkmıyor. Miley biz kaldık evde. Tavuğun yanına biraz da salata yapacağım. Biraz vitamin olsun. Cihan yoksa hiç sebze yemiyor. Herkes bugün tavuğunu, etini dışarıda yapıyor. Hava güzel, grill yapıyor. Biz de fırında yapıyoruz. Anacığım beni sattı bugün. Sattı. Yok evde. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Bu arada yazın biz Türkiye'den dayımın oğlunu buraya turist olarak getirmek istiyoruz. Gezmesi için, hem biraz dil öğrenmesi için. Kendi mühendislik okuyor Türkiye'de. Yabancı dil önemliymiş onun mesleğinde. Ama kaç sene önce biz bir teyzemi getirmiştik buraya. 17 sene oldu. Cihan yeni doğmuştu. Şimdiki kanunları bilmiyorum. Kanunlar nasıl, vize nasıl alınıyor. Şimdi Landratsamt'ta önce bir vize antra yapmak için gidecekmişim. Oraya bizim kağıtlarımızı götürecekmişim. Gelirimizi falan göstermek için.
Gerisini hiç bilmiyorum. Ne kadar sürer? Öğrencilere vize veriyorlar mı? Nasıl geliyor? Eğer aranızda böyle turist birini getireniniz varsa Almanya'ya nasıl oluyor? Nasıl yaptınız? Ne kadar sürüyor vize çıkması? Bana bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kameramın aküsü bitiyor. Bizim evin halleri. Biri burada yemek yiyor. Biri orada dondurma yiyor. Çok mu acıktın? Anneanneye gideceğiz diye yemek yemedin. Anneanne yok evde. Kaldık buralarda. Değil mi kızım? Herkes kendi bildiğini yapıyor. O yemek yiyor, o dondurma yiyor. Ben de böyle oturuyorum onların başında, ne yapayım? Bir de bana gülüyorlar biliyor musunuz burada? Abisiyle hem itişirler hem kakışırlar. Hem birbirleriyle gülüşürler. Biz böyleyiz işte. 2 saat yatak odamı topladım. Vaktimi değerlendirdim bugün biraz. Dedim boş boş burada oturacağımı yeterince dinlendim. Böyle boş boş oturmak da zor bir şey. Dışarısı sıcak, içerisi soğuk gibi bir şey yani böyle iki arada. Gittim yukarıya yatak odamı topladım. Takılarımı biraz düzenledim. Böyle karman karışık onlar bazen takıyorum, atıyorum, takıyorum, atıyorum. Yani böyle bir huyum da var. Sonra birden hepsini topluyorum. Onları topladım. Tabii toplarken siz isterseniz ben sizlere göstereyim neyim var neyim yok yukarıda. Ama ben maalesef yatak odamı göstermek istemiyorum. Çünkü yatak odam benim özelim. Bir videomda daha söylemiştim. Oraya yani kamerayı sokmak istemiyorum pek. Annem aradı biraz önce. Aynı dediğim gibi abimin oğlu çağırmış. Grill yapmışlar. Oh, afiyetle yemişler bizsiz. Neyse, ben şaka ediyorum. Her zaman bizim olmamıza gerek yok tabii ki. Ben de dün gezdim kaç saat mesela. Onun için biraz önce aradı. Oradaydık dedi. İçim rahatladı. Yani bir şey yok. Ben zaten böyle telefona çıkmadıkları zaman, bir şey olduğu zaman bazen içime kuşku düşüyor. Ama bazen de diyorum yani oraya giderler. İkisine bir şey olacak hal yok ki yani, inşallah da öyle olmaz. Buradan da videomun sonuna gelmek istiyorum. Mile'yi yatırdım. Saat 9 oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Ve selamlarımı göndereceğim bir dahaki vlogumda, unutmayın. Hoşça kalın.